Ülkeyi 2 senedir dolaşıyorum. İnsanlarımız endişe ve korku dolu. İki şey bekliyorlar siyasetten. Fakat bunlarla olmayacağını da biliyorlar. İki şey bekliyorlar. Bir ekmek, iki huzur. Bu mevcutlar, parlamentodaki mevcutlar bir aile gibi. Biraz sonra anlatacağım tek tek. Aile. Ve bunlar iç ve dış düzenin birer aracı ve parçası. Bunların halkla, ulusla asla ve asla bir bağları yok. Yıllardır hep aynı şeyi yaptılar. Her zaman söylediğim gibi. Sadece uyutmak, sadece avutmak ve de sülalece soymak. Şimdi
Kurtaracak vatanı, Anadolu Kartalı, kurtaracak vatanı, Anadolu Kartalı, kurtaracak vatanı, Anadolu Kartalı, kurtaracak vatanı, Anadolu Kartalı.
Başka da bir yol yok ki zaten. Kesin böyle olacak.